Arkadaşlar merhaba. Serinin ikinci bölümünü çekmek üzereyiz. Biraz itemlarımız var elbet. Gördüğünüz gibi tamam. Çok değil, ben size bunların hepsinin yapılışını göstereceğim. Ağaç falan toplamadım. O yüzden bugün topluyoruz ağaçlarımızı. Size craft yapmayı göstereceğim en baştan. Biraz geç gelse de gelecek. Hatta filan olsa da gelecek. Çekmeye başladık zaten. Şu şekilde ağaçlarımızı topluyoruz. İlk gün bir 20 tane falan toplasanız yeter. Gerçi ev yaparsanız ki ben evi nasıl söyleyeyim yapmıyorum ben ev. Size onu da anlatacağım şimdi. Bir tane cave bulun, yani oyunda mağara bulun. Mağarayı bulduktan sonra orayı ev gibi kullanabilirsiniz. 2-3 tane işte meşale falan koyarak her şeyi göstereceğim size, merak etmeyin. Yalnız yani paylaşın. Gelelim buradan. Hemen israf etmeyelim ağaçlarımızı. Topladık hepsini. Gidiyoruz, devam ediyoruz. 36 tane toplamışız. Bayağı bir stack çıkar ondan herhalde. Oyunda stack diyorlar. Stack nedir? Yani stack şunun 42 64'lüğüdür. Şimdi onu hemen craft yapıyoruz. Crafting table şu şekilde yapıyoruz. Normalde 2x2 iken, yani gördüğünüz gibi şu alan veriliyorken bunu yaptıktan sonra gördüğünüz gibi 3x3 yani 9 kare alan veriliyor size. İlk gün şu şekilde şey yapacaksınız. Bakın bunları yaptıktan sonra alacaksınız. Aynı şu şekilde durdurup yapabilirsiniz. Tahta kılıç meydana geliyor böyle yaptığımızda, bir çubuk bırakıp iki tane ahşap kalas yaptığımızda, iki tane çubuk yapıp bir tane yaptığımızda tahta kürek geliyor. Tahta kürek. İki tane yaptığımızda tahta çapa geliyor. Videoyu 720p yani HD kalitesinde izleyin. 3 tane şu şekilde yaptığımızda tahta balta geliyor. Alıyoruz baltalarımızı. 3 tane de şu şekilde yaptığımızda tahta kazma geliyor. Tahta kazmayı alıyoruz. Hemen.
Hemen işimizi görür tahta kazma. Hemen şurada mesela iniyoruz aşağı. Cobblestone toplayacağız. Cobblestone şu. Şunu normalde elle kıramazsınız mesela. Elle göstereyim. Kıramazsınız. Çok zor olur. Yalnız bununla hemen kolayca kırılır ve malzemesi de gelir. Malzemesi şudur. Hemen göstereyim. Kaldırım taşı diye geçer. Tabii ben Türkçe oynuyorum. Tercih size kalmış. Demirleri aldıktan sonra şu şekilde göstereyim size. Craft table'ımızı tekrar koyuyoruz. Pardon, taş. Taşları aldıktan sonra aynı şekilde ilk gösterdiğim gibi mesela şunu şöyle alıp şu şekilde yaptığımızda kılıç geliyor mesela. Şöyle yapıp şöyle yaptığımızda kazma veya böyle işte tahta balta, kürek, çapa bu şekilde geliyorlar. Aklınızda bulunsun. Akşam oluyor. Karanlık hava. Kılıçlarım falan var. Diamond topluyorsunuz. Diamond normalde demir cevheri şu şekilde geliyor size. Fakat diamond normal şekilde, yani diamond malzemesi gibi geliyor. Örneğin çakıldan pişirmiyoruz. Ya sonra örnek vereceğim onu size. Hemen kendimize güzel bir evimizi yapalım. Şöyle. İlk gün küçük bir ev yapın yeter zaten. Şöyle işte bakın şu an yerde gördüğünüz su siyah olan şey şöyle koyup altına da bir çubuk koyduğunuzda meşale elde ediyorsunuz. Meşale aydınlatır. Candır kısaca meşale. Şöyle kapımızı hemen kapatalım biz. Craft yapalım kapıyı. Bakın şöyle yapınca çok güzel dekor gibi gözükebiliyor ara sıra. Tabii evinize bağlı. Hemen şöyle kendime kapı elde ediyorum ve ah, yanlış yer oldu. Alıyorum kapımı. Düzgün yerine koyuyorum. Ve şunları toplayalım. Güzel bir kulübemiz oldu. Bayağı bir keyif çıktı. Toplayın toplayın, hiçbir tane bile bırakmayın. İlk gün çok lazım olacak bunlar çünkü. Şurayı kapayalım. Şöyle yapalım.
Size her şeyi yapmayı göstereceğim tek tek. Örneğin ilk gün fırın yapın, kaldırım taşları, yani cobblestone, İngilizce oynuyorsanız cobblestone diye geçer. Bu da işte yemekleri pişirmenize yarıyor. Kömür örneğin mesela şöyle örnek vereyim size. Şunu mesela demir cevherini ısıtıyoruz. Gördüğünüz gibi az sürüyor. Evet, çok az sürüyor. Bakın bu bitiyor. Çabuk çabuk hemen bitiyor bu. Bitmeye başladı bile. Fakat kömürle pişirdiğinizde en az bir 8-9 tane falan demir toplayabilirsiniz, yani pişirebilirsiniz. Demiri de göstermiş oldum nasıl pişirdiğimi. Onu pişirdikten sonra demir oluyor. Onun altını da var. Altını pişirdikten sonra o da demir oluyor zaten. Dışarı bakalım biraz. Toplayalım. Toplayalım. Kazmayla topluyorum gördüğünüz gibi. Evime giriyorum. Akşamları tehlikeli olabilir. İlk gün barışçıl modda oynayın. Fakat ben zorda oynayacağım. Tamam. Şöyle de şunları toplayabiliriz. Alalım. Çabuk çabuk ilk gün her şeyi çabuk çabuk halledelim. Biraz cobblestone'a ihtiyacımız olabilir. Cobblestone topluyorum azıcık. Ne olur ne olmaz diye. Toplayalım toplayalım. Videoyu paylaşın. Facebook'ta olur. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Böyle kazınca zaten şu şeyler çıkabilir. Demir çıkabilir. Burada yani diamond çıkmaz. Bayağı bir aşağılara inmeniz lazım diamond'ın çıkması için. Arkadaş yani multiplayer'de oynarsanız daha çok çıkarabilirsiniz diye sanıyorum. Şöyle toplayalım şunları kısa kısa. Tamam. Şöyle küçük bir craft yapalım. Sorun çıkmasın diye. Bazı arkadaşlarımız göremiyordur belki. Ya tamam. Şunları toplayalım. İlk gün çok lazım olabilir bunlar bize. Zaten böyle bir kulübü açtıktan sonra toplamak kolay oluyor. Sanırım sabah oldu. Hemen gidelim artık.
O sabah olmamış. O zaman sabah olunca ben şimdi videoyu durduracağım. Sabah olunca tekrar kaldığımız yerden devam ederiz. Evet arkadaşlar, sabah oldu. İyi ki de oldu. Artık gitmemiz lazım. Hemen bu sabah artık evimizi yapıyoruz. Sabah olduğu için hemen şu cobblestone'ları kendime diziyorum. Ve başlayacağız bugün. Tamam, bu kadar yeter. Cobblestone sanırım en azından. Şöyle gidelim. 10x10 yapacağım evimizi. Yani 10 çarpı 10. Şöyle eski evimi de göreceğim şekilde. Şu ağacı hemen yok edelim. Ağacın şunu böyle kökünü yok ettikten sonra kendisi gitmeye başlıyor zaten gördüğünüz gibi. Bu kadar. Tamam, bu ağaç şimdi gidecek buradan. Biz de hemen evimizi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Az sert oldu biraz bu. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu ağacı da mı kaldırmamız lazım şimdi? Hemen bakıyorum. Toplayalım gitsin hemen bu ağaç. Yalnız ben şimdi bununla topluyorum ama bakın bunda verimlilik gördüğünüz gibi 2. O yüzden böyle hızlı. Gördüğünüz gibi daha demin şey yaptığım ağaç yok olmaya başlıyor yavaş yavaş. Şurayı da çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şunu hemen şöyle yapalım. Tamam. Şimdi içeriği hemen temizleyeyim. Siz sıkılmayın çok sürmesin diye. Bu diamond kazmaları falan aldım. Topluyoruz hemen.
Bu arada bununla vurunca kar çıkıyor. Normalde vurursanız çıkmaz. Evimizin içini güzelce dekorunu yaparız. Şöyle. Yere değmeyecek şekilde. Şu ağacı da temizleyelim. Tamam, o ağaç kendine yok olur artık. Biz evimizi bitirelim. Gerçekten evimiz bayağı bir yapması sürdü. Ne yapayım? O zaman ben evimizi şu şekilde dizeyim. Ondan sonra videoyu devam ettiririm. Arkadaşlar ev tamam. Hemen göstereyim. Şu şekilde yaptım, bitirdim. Videoyu 2 dakika daha çekip sona erdireceğim. İlk gün bu kadar. Zaten biraz acıkmış olabilirsiniz ki direkt gidip yemek toplayacağız. Yemek demişken gel canım benim. Şöyle. Tavuk zaten belli zaten. Bizi istiyor yani, seviyor. Hemen gidelim tavuklarımızı avlayalım. Arkamızdan ağlamasınlar. Şöyle topluyoruz. Çiğ çiğ yemeyelim. Evde pişirip yiyince daha çok kalp gelir. Size pişirmeyi de göstereceğim. Minecraft'ta yeni başlayanlar arkadaşlarımız oluyor. Ben beta'dan beri oynuyorum. Minecraft oynayan yeni arkadaşlarımız hoş geldin diyelim. Ve başlayalım bunları tekrar yapmaya. Tamam, şu şekilde alıyorum ve son bir tane kaldı onda. Şuraya 2 tane veriyorum. Hemen şunları şöyle 4 tane yaptıktan sonra evimin etrafına diziyorum. Ben şöyle hemen sizi sıkmadan göstereceğim. Oh shit. Biraz kötü oldu fakat zaten multiplayer'de oynamıyoruz. Dekor amaçlı bunları böyle koyduktan sonra bitiyor. Ve daha sonra hemen pişirmeye geçelim. Ocağımıza alıyoruz, koyuyoruz. Kömürü 2 tane koyduktan sonra çiğ tavuklarımızı koyuyoruz. Pişmiş tavuk haline geliyor. Ve bizi zehirlemeden güzelce yiyebiliyoruz.
Bir tane chest yapalım. Yani chest yapmayı size göstereyim. Şu şekilde sandık, yani chest diyorlar çoğu arkadaşımız. Sandık yapabiliyoruz. Sandık işte şu şekilde koyayım. Gördüğünüz gibi işte itemlerinizi boşaltabilirsiniz. Shift'e basarak şunları şöyle daha çabuk koyabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunları hemen alalım. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Üçüncü videomuzu sabırla bekleyin. Bir arkadaş geliyor üçüncü videoda. Teşekkürler, bay bay.